Ariston buzdolabı olan, sebilli, gardırop tipi olan değerli müşterilerimiz, mevcut pompanız bozulmuş olabilir veya yeni bir pompaya ihtiyacınız olabilir. Eğer Kemos'tan Flojet tipi damacana pompasını almak isterseniz alacağınız bu kutunun içinde neler çıkıyor? Bir adet oldukça sessiz çalışan tezgahın altına monte edilen pompamız bulunmaktadır. Bunun güç kaynağı harici güç kaynağı olup 12 voltta çalışıyor, bir adaptör veriyoruz. Hemen burada bir adet 5 metrelik hijyenik gıda tüzüğüne uygun hortum veriyoruz. Ve yine burada Ariston buzdolabına uyum sağlayacak parçaları veriyoruz. Bununla yetmiyor. Bir de burada damacanadan suyu pompaya veren elektrikli bir hortum setimiz var. Bunun özelliği şudur. Damacanada su bittiği zaman pompayı kendi kapatır. Suyu tekrar geldiği zaman çalışmaya devam eder. Pompanın diğer bir özelliği de yine buzdolaptaki su haznesi dolduğu zaman yine kendini kapatır. Hiçbir zaman açma kapama işlemleriyle uğraşmazsınız. İstanbul içindeki değerli müşterilerimize servis ve montaj hizmetimiz bulunmaktadır. Türkiye'nin değişik muhtelif vilayetlerindeki hemşerilerimizde de eğer bu tür pompaları varsa, ihtiyaçları varsa, arızası varsa, teknik bilgi ihtiyaçları varsa müşteri hizmetlerimize görüşerek ürünlerini kargo ile gönderebilirler veya uzaktan yardımla da çözüm üretiyoruz. Satmış olduğumuz ürünlerin tamamı 1 yıl sınırsız garanti, 5 yıl yedek parça garantisi veriyoruz. Kemos Pompa herkese iyi günler diler.